Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle YouTube'dan komik değil de nasıl desem şaşırtıcı videolara bakacağız. Şaşırtıcı videolar. Şimdi bakalım, böyle bir izleyelim. Şaşırırsak da şaşırırsak da ben size
Please, I'm not ready to die.
Zula'da size bir hediye atacağım. Şey yapacağım. Evet, izleyelim.
Optik illüzyon ya da göz yanılması, görsel olarak algılanan görüntüler ile nesnel gerçekliğin farklı olduğu durumlar için kullanılan terimdir. Ortada yanıp sönen yeşil noktaya uzun süre odaklanın. Çevresindeki sarı noktaların birer birer kaybolduğunu göreceksiniz. Ardından gözünüzü kırpın ve geri dönsünler.
Harbiden de oluyor. Vallahi. <clears throat>
Bu gördüğünüz göz yanılmasında siyah bir arka plan üzerine ızgara şeklinde çizilen beyaz veya çok açık tondaki renkler, ızgaradaki parçaların kesişim noktalarında ortaya çıkan gri hayaletlerdir. Doğrudan kesişim noktasına bakıldığında yok olurlar.
Aynen. Başka yere bakın, soldakiler gözüküyor.
Bu resmin hareketsiz olduğunu unutmayın. Herhangi bir şekilde anime edilmiş değil. Fakat siz bu aşağıdaki hareket eden noktaya baktığınızda iç bölüm içe doğru hareket ediyormuş gibi gözüküyor. Eğer gözlerinizi merkezde bir noktaya dikerseniz, hareket ettirmezseniz bu göz yanılması duruyor. Emis odası illüzyonu bizim derinlik algımızı yok ediyor.
Aynen.
Tamamen açı ve duvarın yapısı ile ilgili bir durum.
<laughs> Çok değişik bir şey bu. Daha şaşırmadım bu arada arkadaşlar.
Baktıkça kaybolan noktalar. Ortadaki siyah noktaya odaklanın. Diğer renkli noktaların kaybolduğunu göreceksiniz.
Aynen. Aynen oluyor ya hakikaten. Çünkü biraz koyu değil bunlar. Hafif tonlu olduğu için kayboluyor. Gözümüze fazla şey olmuyor, dikkat çekmiyor.
Resimdeki yazıları rahatlıkla okuyabiliyorsunuz değil mi? Peki işleri biraz daha zorlaştırmaya ne dersiniz?
Evet.
Resimdeki yazıları renklerine göre yüksek sesle okumaya çalışın. Bu şekilde okurken göreceksiniz ki sandığınızdan hiç de kolay değil. Şimdi kelime hangi renkte yazıldıysa onu yüksek sesle söyleyin.
Tamam. Sarı, yeşil, turuncu, yeşil, ma <laughs> ay mavi dedim. Mavi, turuncu, yeşil, mavi, siyah, mavi, turuncu.
Resimde dişli gibi görünen çemberler saat yönüne doğru dönmektedir. Burada ilginç olan nokta ortadaki mavi parça tam yerine oturduğunda sanki dönme hareketinde bir duraksama oluyor gibi görünmesi. Bununla birlikte mavi parçaya tam oturduğu sırada en üstte bulunan kırmızı parça ise sanki bir diş geriye atıyormuş gibi geliyor. Aslında bu hareket kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Bunu anlamak için ortadaki mavi çemberin bir çıkıntılı noktasına odaklanın ve hiç ayırmadan siz de dönün. Durmadan döndüğünü göreceksiniz. Bu resimde Einstein'ı görüyorsunuz değil mi? Şimdi ise Marilyn Monroe'yu görüyorsunuz. Bu fotoğrafta hiçbir şekilde montaj kullanılmadı.
Evet.
İsterseniz videoyu duraklatıp biraz uzaklaştığınızda yine farkına varacaksınız.
Ne oldu ki? Şuralarda bir siyah bir şey çıkıyor. Başka bir şey görmedim.
Bu resimde sizce kaç tane kalem var? Kalemlerin uçlarını sayarsanız yedi tane var. Ama silgi tarafını sayarsanız altı tane çıkıyor.
Bu ne ya?
Şimdi gözünüzü buradan hiç kırpmadan on beş saniye boyunca ayırmayın.
Ortada bir şey çıkıyor. <clears throat> Bakıyorum. Ortada bir şey çıkıyor.
Şimdi ise ekran dışında istediğiniz bir yere bakın. Tuhaf şeyler oluyor değil mi?
Aynen.
Çünkü bana da olmuştu. Aslında herkes zamanda yolculuk yapar. Anılarıyla geçmişe, hayalleriyle geleceğe.
Güzel bir video.
Eğer videomu beğendiyseniz bir sonraki videodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aynen, güzel bir videoydu. Eğer kanala abone olmak ve bunun diğer videolarını izlemek istiyorsanız Zamanda Yolculuk. Zamanda Yolculuk kanalı. Benim kanalım içinde ben yayınlayacağım ilk videom zaten. Kanalım içinde şöyle bir şey Buraya işte Mert abone olabilirsiniz. Böyle bir şey var. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve özellikle söylüyorum. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz karışamam zaten. Sevdicekle kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.